Kendi düşüncelerine odaklanmak yerine başkalarının ne düşündüğüne takılıp kalıyorsun. Kaç yaşına geldin, hala başkaları ne der diye düşünüp duruyorsun. Komik değil mi? Bu düşünceler seni yıpratıyor. Farkında mısın? Kafanın içinde sürekli bir jüri var sanki. Her an seni yargılayan, her hareketini eleştiren bir jüri. Her hareketini, her kararını eleştiriyorlar. Acaba ne derler? Ayıp olur mu? Gülerler mi bana? Ya gülerlerse, gülüp geçerler. Dünya batsa umurunda mı? Sen yine bildiğini oku. Kendi yolunda ilerle. Bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Herkesin seni sevmesi imkansız. Ne yapsan yaranamazsın. Biri beğenir, diğeri beğenmez. Bu yüzden başkalarının düşüncelerine göre hareket etmek seni sadece mutsuz eder. Önemli olan tek şey senin ne hissettiğin, ne istediğin. Kendi mutluluğunu ve huzurunu bulmak için çaba sarf etmelisin. Unutma, bu hayat senin hayatın. Kendi kararlarını al, kendi yolunu çiz. Filmin başrol oyuncusu sensin, figüranların sözlerine mi takılıp kalacaksın? Kendi hayatının yönetmeni ol, kendi hikayeni yaz, senaryoyu yaz, filmi çek, istediğin gibi oyna. Eleştirmenlere de kulak asma, onlar sadece izlesinler. Sen kendi yolunda ilerle. Hayatını başkalarının beklentilerine göre yaşarsan, asla mutlu olamazsın. Kendi doğrularını bul ve onlara göre yaşa. Unutma, özgürlük kendi doğrunu cesurca yaşamakla başlar. Kendi hayatını yaşa ve özgürlüğün tadını çıkar. Düşünsene, hep başkalarının ne diyeceğini düşünüp duruyorsun. Her adımını, her kararını onların gözünden değerlendiriyorsun. Ne olur biliyor musun? Kendi sesini duymaz olursun. Kendi düşüncelerini, hislerini bastırırsın. İçindeki o güzel müziği susturursun. Korkarsın, çekinirsin, geri durursun. Hayatın ritmini kaybedersin. Ya yanlış anlarlarsa, ya eleştirirlerse diye diye hayatını hep ertelersin. Bir bakmışsın yıllar geçmiş. Fırsatlar kaçmış. Hep o acabaların esiri olmuşsun. Kendi potansiyelini keşfetmeden yaşamışsın. Kendi hayallerini değil, başkalarının hayallerini yaşamışsın. Başkalarının başarılarını izleyip kendi hayallerini unutmuşsun. Peki değmiş mi? Hayır, çünkü başkalarının beklentilerini karşılamak seni mutlu etmez. Çünkü gerçek mutluluk, kendi doğrunu yaşamakla gelir. Kendi yolunu bulmakla, kendi hedeflerine ulaşmakla. Başkalarının onayını almaya çalışmakla değil, kendi iç sesini dinlemekle gelir. Peki nasıl olacak bu iş? Kendi yolumuzu nasıl bulacağız? Nasıl kurtulacağız bu düşünce hapishanesinden? Kendi özgürlüğümüzü nasıl kazanacağız? Çok kolay. Öncelikle şunu anlayacağız. Başkalarının düşünceleri sadece onların düşünceleri. Onlar bizim gerçeğimiz değil. Senin gerçeğin değil. Senin doğrunla uyuşmuyorsa gülümse ve geç. Kendi yolunda emin adımlarla ilerle. Sen kendi yolunda yürümeye devam et. Kendi hedeflerine odaklan.
Unutma, herkesin bir fikri var. Herkesin bir yorumu olacak. Ama önemli olan tek fikir, senin fikrin. Sen ne istiyorsun? Hayattan ne bekliyorsun? Kendi iç sesini dinle. Bu soruların cevaplarını bulduğunda, başkalarının ne düşündüğü önemsizleşecek. Kendi yolunda ilerlemenin gücünü hissedeceksin. İşte sana sihirli formül. Kendi değerlerine sıkı sıkı sarıl. Onlar senin pusulan olsun. Seni zor zamanlarda yönlendirsin. Başkalarının düşünceleri seni yolundan çevirmeye çalıştığında değerlerine bak, iç sesini dinle ve doğru yolda mısın karar ver. Unutma, sen özelsin. Bu dünyaya bir daha gelmeyeceksin. Kendi hikayeni yazma fırsatını kaçırma. Başkalarının düşüncelerine takılma, özgür ol.